Eğlenceli Teknoloji kanalından herkese merhaba. Ben Baha. Bugün sizlere böyle mangalda kullanabileceğiniz veya e, ateş tüpün altını falan e, çakmakla yakıyorsanız e, uzatmak için, yani şeyiniz yoksa böyle çakmaktan yakmak için korkuyorsanız e, bir yöntem göstereceğim. Mangalda yakabilirsiniz. Kulak çubuğumuz var. Ee, şey kolonyamız var ve çakmağımız var. Kolonyamızı kulak çubuğumuzun üstüne döküyoruz. Bu arada kalem kullandım ben şey için, e, uzatmak için. Kalemin orasını sıkıştırdım. Yaktığımızda gördüğünüz gibi bu bayağı uzun süre yanıyor ama e, şu plastik olduğu için orası oradan eriyor. E, böyle işte arkadaşlar. Bununla diğerlerini de yakabilirsiniz. Şöyle. Böyle. Böyle bir şey buldum. Bence mangal yakmak için ve ocağın altını yakmak için iyi bir yöntem.
Elini yakmaktan korkanlara
Evet. Şu an biraz rüzgar var. Yanıyor mu ya? Şu an yanıyor arkadaşlar ama göremiyorsunuz büyük ihtimalle.
gece daha güzel gözükür. Evet.
Görüyor musunuz?
Evet.
Şu şekilde. Bayağı uzun süre yanar bu arkadaşlar.
Yangın çıkarmamak için nasıl önlem almamız lazım?
Söndürmemiz lazım. Yani.
Beton zeminde yapmamız lazım. Evin içinde yapmamamız lazım.
Evet. Evet arkadaşlar. Yanınızda büyükleriniz olmadan denemeyin, deneyeceksiniz. Ee, ee, o zaman kapanışı yapalım. Abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın. Diğer videolarıma da izleyin. Hadi ben gittim.